İyi akşamlar değerli futbol severler. Süper Lig'in dördüncü haftasında heyecan devam ediyor ve az önce biten karşılaşmada Beşiktaş Başakşehir'i iki sıfırla geçmeyi başardı. Bir diğer maçta aynı saatte başlayan Çaykur Rizespor on kişi kalmasına rağmen Rizespor on kişi kalmasına rağmen Sivasspor'la bir bir berabere kaldı ve Sivasspor geride kalan haftalarda galibiyetsiz geçti. Beşiktaş Başakşehir karşılaşmasını konuşacağız. İlginç bir maç oldu. Beşiktaş o kadar çok gol kaçırdı ki bu maçta iki sıfırlık galibiyeti var. Mario Gomez, Alman santifor, iki gole birden imza attı ama hani bugün gol krallığı yarışında bir avantaj bile elde edebilirdi şimdiden ligin dördüncü haftasında. Quaresma, Gökhan Töre, Kerim Frei, Gomez, birçok futbolcu Beşiktaş'ta bugün goller kaçırdılar. Sosa ama çok etkili, çok kolay pozisyona giren, orta sahayı çok çabuk geçen, hücumda adeta canavarlaşan bir Beşiktaş izledik bugün.
Zaten Beşiktaş'ın